Herkese merhaba. Bugünkü konumuz neden nefes koçuna ihtiyacımız var? Bir nefes koçu benim hayatımda ne tip değişiklik yapabilir? Neleri dönüştürebiliriz birlikte onlara bakacağız. Doğduğumuz andan itibaren doğal nefesle doğuyoruz. Ne zamana kadar? iki üç yaşına kadar. iki üç yaş itibariyle ego bilincimiz gelişmeye başlıyor. Ve ne yapıyoruz? En sevdiğimiz insanlar hep bizim yakınımızda oluyor. Ya beni sevmezse, ya beni onaylamazsa, ya beni kabul etmezse gibi kaygı ve korkular zihnimde oluşmaya başlıyor. Bu sefer ne yapıyorum? Her korktuğumda, üzüldüğümde, kaygılandığımda diye nefesimi tutuyorum ve bunun farkında değilim. Ne yapıyorum? Sadece nefesimi mi tutuyorum? Hayır. O anda hissettiğim duygu korkuysa, kaygıysa, endişeyse bunu da bedenime hapsediyorum. Ve başlıyorum milyarlarca ve milyonlarca kere bu şekilde nefes almaya ve bir müddet sonra maalesef bunu kendi nefes alışkanlığım olarak zannediyorum. Şimdi sizlere sorsam, yaşamınızda hep aynı döngüyü mü yaşıyorsunuz? Büyük bir çoğunluk evet diyecek. Çünkü nefesimiz öyle. İşte tam nefes koçluğu bu noktada devreye giriyor. Biz ne yapıyoruz? Sizinle çalışmamız sırasında sizin nefes alıp vermenize aracı oluyoruz ve o nefes alışveriş sırasında disfonksiyonel olan nefes alışkanlıklarınızı tespit ediyoruz, analiz ediyoruz. Size bunlarla ilgili bilgi veriyoruz. Mesela diyoruz ki hayatınızda bir projeyi tamamlamakta güçlük çekiyor olabilir misiniz? Eski bir eşyanızı bırakmakta güçlük çekiyor olabilir misiniz? Sürekli bu döngü sizin hayatınızda tekrar oluyor olabilir mi diye soruyoruz. Evet diyorsunuz. Nereden bildiniz? Çünkü nefesimizden. Bizim dünyamızda nefes bedenimizde nerede yoksa yaşam orada yok. İşte tam bu noktada yaşam koçuna ve nefes koçuna ihtiyacımız var. Nefes koçu burada devreye girerek o disfonksiyonel olan nefes alışkanlığınızı fonksiyonel hale getiriyor. Peki nefes alışkanlığı fonksiyonel hale geldiğinde ne oluyor? Yaşamımın akışı değişiyor. Kendi hayatıma nerelerde engel koyuyorum onları görüyorum. Etrafınızda bir bebek varsa lütfen onun nefesini analiz edin. Çok rahat alır verir, alışta bir zorluk yoktur, verişte bir zorluk yoktur. Demin dediğim gibi üç yaşına kadar.
üç yaşından sonra bu duygularla biz hemdem ola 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 kendi nefesimizi çarpıtıp limitliyoruz. Tabii sadece nefes değil, yaşamımızı da çarpıtıyoruz. Eğer birinin karın nefesi yoksa o kişiye şunu çok net söyleyebiliyoruz. Şimdi o kişi normal bir performansını gösteremiyor olabilir. Bir projeyi tamamlamakta güçlük çekiyor olabilir. Bir ilişkiye başlamakta ya da bitirmekte güçlük çekiyor olabilir. Bunların hepsi nefesinizle ilgili. Dolayısıyla vücudunuzun neresinde nefes yoksa, mesela göğüs bölgenizde nefes yoksa o bölgede sevgiyi daha az alıyor ya da sevgiyi daha az verebiliyor olabilirsiniz. Onun için bu noktada nefes koçluğuna ihtiyacınız var. Biz de sizler için buradayız. Nefeslerinizi analiz etmek ve kendi hayatınıza nerelerde engel koyuyorsunuz? Gelin onları birlikte tespit edelim, bulalım ve nefesinizi fonksiyonel hale getirelim. Başka bir yaşam şekli var diyorum. Hadi birlikte yola çıkalım.